Eğer Lena olmasaydı, ki Hatay'da görev yapan çok çok az köpek vardı. Sadece İstanbul ekipleri görevlendirildiği için o kurtardığı sesini, ses olduğu on altı kişiden belki birçoğu hayatta olmayabilirdi. Lena ile hemen hemen üç buçuk yıldır beraberiz. Lena bir canlı arama köpeği, canlı insan arama köpeği. Dolayısıyla hani herhangi bir ölüye ya da farklı bir kokuya tepki vermiyor. Sadece canlı kokusunu aldığında tepki veriyor ve bunun üzerine eğitimler gerçekleştiriyoruz. Ve bu eğitimlere üç buçuk yıldır devam ediyoruz. Ta ki Lena'yı emekli edene kadar, on yaşına kadar bu eğitimlere devam edeceğiz. Bir insan bir insana laf anlatamazken, hani bir insanın bir hayvana laf anlatabilmesi, ona çok iyi bağ kurması, çok sıkı bağ kurması, onunla en yakın arkadaş olması çok farklı bir duygu ve çok farklı bir mesele. İnsanın yeri nasıl doldurulamaz? Ee, mesela Allah korusun annemizin, babamızın, kardeşimizin. Lena'nın da yeri e, aynı şekilde e, benim için doldurulamaz bir pozisyonda. Beni en fazla onur eden şey de hani e, çocuğumun, çocuğum gözümle baktığım bir hayvanın bir insanın hayatına dokunması. Beni en çok etkileyen de bu oldu. Enkazda saatlerce çaba harcayan, ellerini kollarını parçalayan, patilerini patlatan köpekleri, yani insanları yaşatmaya çalışan köpekleri biz de yaşatmalıyız.